Adnan anlatmaya çalışalım. Söz sende.
Evet, nasıl olmamızı beklersiniz bilmiyorum ama şu an vicdanı olan, kalbi olan, ben kendisine, ben insanım diyen hiç kimse şu anda iyi olmamalı. Şu anda evde oturan, çoluğuna, çocuğuna, eşine, karısına, gözlerinin içine baktığında hiçbir şey hissetmiyorlarsa bir şey diyemem. Ama biz birçok şeyi hissediyoruz. Şu anda İsrail'in orta yerinde gerçekten vicdanlarımız kanıyor. Neden kanıyor? Çünkü İsrail 21 günlük bu operasyonun ardından çok ciddi bir hem havadan hem karadan hem de denizden operasyon başlattı. Maalesef sadece ve sadece sivillerin yoğunlukta bulunduğu bu alanda şu anda insanlık maalesef yok ediliyor. Ve dünyanın gözlerinin içine baka baka bu yapılıyor maalesef. Şu anda biz Kudüs'teyiz. Kudüs semalarında bu sesleri zaman zaman duymak mümkün ancak sınıra uzak noktadayız. Zaten oraya gitmemiz mümkün değil. Gitsek bile orada internet bağlantısı yok. Yani mezalim maalesef ki oraya gidecek olan gazetecilerin veya Gazze'de bulunan kişilerin dünyaya o görüntüleri yaymaması için her türlü önlemi almış durumda. Sadece internet mi? Yani internet olduğu zaman da bile Google'dan haritalara giremiyorsunuz. Apple'dan haritalara giremiyorsunuz. Bir yere gitmek istediğinizde o haritalar çalışmıyor. İşte maalesef öyle bir bölge şu anda izole halde bombalanıyor. Ve şu anda dünya maalesef uyuyor. Bu gidişle uyumaya devam edecek. Malumunuz bugün akşam saatlerinde başladı bütün operasyonun ağırlığı. Öncelikle İsrail'den gelen açıklamalar var. Sınırlı bir kara harekatından bahsediyor. Ancak bu sınır onlara göre neresidir bilemiyoruz. Çünkü bugüne kadar öldürdükleri kadınlara, çocuklara, yaşlı insanlara baktığımız zaman bunun sınırının olmadığının farkındayız. Peki bu nerede duracak? Maalesef İslam ümmeti sustuğu müddetçe gidebildiği yere kadar gidecek gibi gözüküyor. O yüzden bu yayını yapmaktan da utanıyorum yani Müslüman olarak.
Adnan, bir son dakika haberi ulaştı efendim. Ajanslar son dakika haberi geçti. İsrail, katil İsrail, devlet olamayan katil örgüt İsrail, Gazze'nin tam ortasından, Gazze'yi ortadan ikiye bölecek şekilde harekata başladı şeklinde bir bilgi var. Orada bu bilgiyle ilgili senin söyleyeceğin farklı bir ayrıntı var mı?
Yani siz şu anda söylediğinizi biz de tabii görüyoruz, duyuyoruz ama tabii o bölgeye şu anda çok uzaktayız. Yani elimizde İHA'larımız, SİHA'larımız yok, bölgeyi havadan tarayalım ama şu an İsrail'in yapmış olduğu tamamen kitlesel bir İmha yani. Bunun başka bir alternatif cümlesi yok. Şu anda orada kimler var kimler yok ona bakılmıyor. Sözde Hamas'ın tünelleri nüfus edici bombalarla güya etkisiz hale getirilmesi planlanıyor. Ama bu şekilde olmaz. Sivilleri öldürerek olmaz, kadınları öldürerek olmaz, çocukları öldürerek olmaz. Yani bu yüzden şu anda o bölgeye de ulaşamıyorsunuz. Yani Türk gazeteciler de o bölgeye gittiklerinde zaten o bölgeye alınmıyorlar. Çeşitli zorluklarla, çeşitli bahanelerle o bölgeden uzaklaştırılıyorlar. Zaten şu ana kadar olan gelişmelere baktığımız zaman bu operasyonun gerçekten bu şekilde devam etmesi durumunda artık Gazze diye belki de bir yer kalmayacak. Temel amaçları biraz daha güneye ilerlemek ve ardından Gazze'yi tamamen insansızlaştırdıktan sonra orayı ilhak etmek. Yani tamamen bir yayılımcı politika söz konusu. Yani savaşın bundan sonra Orta Doğu'da diğer ülkelere de sıçraması esasen an meselesi. Tabii ben elimde notlar vardı ama bu notların artık ne kadar önemi var bilmiyorum. Çünkü artık notlarla bazı şeyleri anlatamıyoruz. Sözlerimiz kalplere maalesef ki hitap etmiyor demek ki. Burada gördüklerimiz başkalarının gözüne girmiyor demek ki. Çünkü şu anda İslam ümmeti susuyor. Ama tabii şu anda Ramallah'ta, Batı Şeria'da, Filistin'in çeşitli sokaklarında Müslümanlar sokağa indiler. Ama bunlar çare olacak mı? Muhtemelen 2 gün sonra bu sesler de kısılacak ve İsrail bir kere daha bu kere Gazze'den çıkıp belki de başka bir yeri vuracak. Tabii Birleşmiş Milletler'den gelen açıklamalar var. Onun dışında Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarıları var. Ateşkes talebi açısından bu taslaklar kabul edildi şu anda Birleşmiş Milletler'de ama bu ne kadar etkili olur? Bu da tartışılır. Yani dediğim gibi şu anda o bölge aslında tamamen dünyadan tecrit edilmiş durumda. Yiyecek yok, su yok, elektrik yok, ilaç yok, yardım yok, destek yok. Hiçbir şey yok, internet yok, dünya ile bağlantısı kesilmiş. Bir tek bağlantı var, o da bombalarla bağlantılar var, füzelerle bağlantılar var. Yani nüfus edici bombalarla var. İnsanın kulağını delen, insanın vücudunu bin parçaya bölen bombalarla bir iletişim var. İşte maalesef katil İsrail'in savaştan anladığı bu maalesef. Böyle bir yüzyılda böyle bir devletin varlığı dünya için bir tehlikedir. Dünyanın bütün ülkeleri şu an uyanmalı. Sadece İslam ülkeleri değil. İsrail sadece İslam ülkeleri için bir tehlike değil. O bu bölgede kendisinden başkasını insan olarak kabul etmeyen bir devletten, yani kendisini devlet olarak algılayan bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yüzden bu notların hiçbir önemi yok. Bugün İstanbul'da toplanan insanların sesleri çıkabilir. Ramallah'ta toplanan insanların sesleri çıkabilir. Ancak bu da şu an bizdeki olduğu gibi gırtlağımızdaki ses artık düştü. Söylemekten dilimiz yoruldu. Gırtlağımız patladı. Artık konuşabilmek için inanın samimi söylüyorum. Ben ve Tanju artık şey kullanıyoruz. Antibiyotik. Bademcikler biraz insin de konuşabilelim. İslam ümmetinin sesini, ateşin harlandığı bu bölgeden sesimizi yükseltelim diye. Dün akşam da hatırlarsınız konuşamadık öksürmekten.
Ama demek ki yetmiyormuş bunlar. Allah muhafaza bu ateş bir gün şu an yan gelip yatanların ocağına düştüğü zaman o zaman her şey ortaya çıkmış olacak. Ama görüyoruz ki maalesef gündem belli. Öncelikle kendimizden başlayalım eleştiriye. Türkiye'de şu an gündem her ne kadar Gazze gibi gözükse de Engin Polat, Dilan Polat gündemde.
Adnan, evet Adnan, sana
Maalesef öyle. Yani ne diyeyim ben şimdi? Türkiye'nin gündeminde bunlar varken, İslam ümmetinin gündeminde varken nasıl olacak?
evet. Sana katılmamak mümkün değil. Çok teşekkür ediyoruz. Çok da yormak istemiyorum seni. Gerçekten çok zor şartlarda bugün orada çalışıyorsunuz. Bir tarafta bombaların tehdidi, diğer tarafta en önemlisi oradaki biliyorum vicdanınızın tehdidi var ki size. O vicdanlarınız böyle olmaması gerektiğini söylüyor. Bu şartlar altında gerçekten orada ben görev yapmak istemezdim. Gerçekten sana çok teşekkür ediyoruz. Çünkü o vicdanla orada durulmaz. Yani bir şeyler yapılmadan, yapmadan durulmaz. Ben sana tekrar 84 milyon adına, tüm Türkiye'm adına çok teşekkür ediyorum. Çok da yormak istemiyorum Adnan Sular. Çok teşekkürler, iyi akşamlar. Evet sevgili izleyiciler, Adnan Sular'a yine anbean bağlanacağız biz mutlaka Kudüs'e. Oradaki son gelişmeleri sizinle paylaşacağız. Adnan Sular'a teşekkür ediyoruz. Yine kameramanımız efendim Tanju Aktürk'e teşekkür ediyoruz. O da zor şartlar altında çalışıyor efendim. Ama şunun altını çizelim. Adnan da çok net ifade etti. Bugün orada Kudüs'te, bugün orada Gazze'de, yani Filistin'de o karanlık bizim vicdanlarımızın karanlığının yansıması, maalesef tüm Müslümanların vicdanlarının ve eksik imanlarının karanlığının yansıması. Artık bundan sonra böyle konuşacağız. Böyle konuş.